İsmim Mehmet. E, Milli Savunma Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler alanında yüksek lisans yapıyorum. Daha önce de Marmara Siyaset bölümünden mezun olmuştum. E, şimdi yapay zeka dediğimiz mefhum aslında insan haricinde tarihte ilk defa e, farklı bir karar verme mercinin ortaya çıkmasıyla başlıyor. Bunu e, aslında çok basit bir e, e, sektörle başlıyor. Bu eğlence sektörüyle. Örneğin e, satrançta Kasparov'u yenmesi için bir bilgisayar icat ediliyor ve e, daha sonra bu sektör hızlı bir şekilde gelişmeye başlıyor ve bu diğer alanlara, sektörlere de yani ticarete, ekonomiye, siyasete, e, oyuna, eğlence sektörüne her yere yansımaya başlıyor. Bunun en kısa aslında özeti yapay zekanın e, Platon'un e, yüzyıllar öncesinden yaptığı bir e, metin var, bir vurgu var. Diyor ki lirin kendi kendine çalması gibidir diyor. Yani tanrısal bir mefhum gibi açıklıyor bunu. Biz bugün aslında bunu yaşıyoruz. Lirin kendi kendine çalması ya da gitarın kendi kendine çalması, arabanın kendi kendine gitmesi gibi. Ee, ve bu durum insana olan ihtiyacı azalttığı gibi insan elinden bazı e, kararları, gücü, yetkiyi de alıyor. Ee, bunu uluslararası ilişkiler bakımından ben değerlendireceğim. Siyaseti iç kısmını yani kamu kısmını da Yusuf kardeşim yapacak. Ee, şimdi uluslararası ilişkilerde yapay zekanın etkisi aslında e, bunu dış politika yapıcılar, e, foreign policy maker dediğimiz kişiler e, çeşitli hesaplamalarda kullanıyor. Örneğin bir ülkede iç savaş çıkma olasılığı ya da bu savaşı bir savaşa girilirse savaşı kazanma olasılığı ya da bir ticari ambargo uygulandığında ne kadar başarılı olacağı gibi e, çeşitli rasyonel bir kahin olarak kullanıyor yapay zekayı. E, bu da aslında uluslararası ilişkilerde insanların duygularını azalmasına ve daha da zaten rasyonel davranıyordu insanlar çoğu zaman güç e, elde etmek için. Daha da azalmasına ve çok daha mantıksal yaklaşmasına neden oluyor. E, ikinci olarak ekonomide, ticarette hem kamu nezdinde hem de özel sektör nezdinde yine insanlardan ziyade artık yapay zekanın biz e, kullanılmaya başlandığını görüyoruz. E, insanlar e, çeşitli hesaplamalar yapmak için ve büyük kararlar, oradan elde edeceği verilerle büyük kararlar alacağında yapay zekaya daha çok güveniyor insanlardan. E, ve bir yapay zekayı aslında bir bilgi ed- üretici, bilgi e, sağlayıcı gibi kullanıyor. Bu da insanların tabii ki de yani bir karar verme aşamasında edindiğiniz bilgiler çok önemlidir. Sizin karar vermenizin hani ne yönde gideceğini şekillendirir. Yapay zeka gibi insan dışındaki bir e, mefhumun bu konuda insanı son derece büyük yani karar verme hususunda aşamasında son derece etkilemesi de yine e, yapay zekanın aslında ekonomide, ticarette, uluslararası siyasette önemini bize gösteriyor. E, bir diğer hususta aslında birazcık daha komplo teorilerine girmek istiyorum. E, yapay zekanın Yüz tarama sistemiyle örneğin bu şu an çok e, basit düzeyde başladı. Lakin ileride daha da geliştirileceğini e, söyleniyor. E, şöyle örneğin e, A B D'ye ya da herhangi bir ülkeye bir yabancı uyruklu bir kişi girecek ya da bir insan girecek diyelim. Yapay zeka ile bu kişinin yüz hatlarını e, ve hangi uyruktan olduğu ya da suç işleme oranı ne kadar, e, yüzündeki yaralara bakarak, vücudundaki yaralara bakarak, göz bebeklerine bakarak ya da bir suçlu zanlı e, gerçekten suç iş, işlemiş mi? E, kendisi o beyanındayken yüz hatlarıyla, vücut ısısıyla, tüm bunlarla yapay zeka yine hukuku, e, yani bu daha çok tabii Yusuf e, Bey'in alanına giriyor, iç siyasete, ama uluslararası ilişkilerde de yine mesela bir mültecinin kabul edilip edilmeyeceği gibi hususlarda yapay zekanın konusuna girebiliyor. Ve bu şöyle diyelim, yirmi birinci yüzyıl bazı e, bilim ilim insanlarına göre bir göçler çağı olacak. Çünkü Birleşmiş Milletler'in e, işte World Bank'in, I M F'in politikaları başarısız oldu ve üçüncü dünya ülkelerinden gelişmiş ülkelere doğru kitlesel göçler başlayacağına dair çeşitli teoriler var ki bunlar zaten şu an küçük çaplı da olsa Akdeniz'den işte botlarla Kuzey Afrika'dan Avrupa'ya doğru göç ediyorlar insanlar. Bunların daha da kitle, büyük kitlesel göçlere doğru gideceğini dair tahminler var. Bu durumda artık yetersiz insan kaynağı, yani karar verme merciinde yetersiz insan kaynağından dolayı devletler, özellikle gelişmiş ülkelerde e, kimin kabul edilip edilmeyeceği hususu yapay zekaya bırakılabilecek bir e, durum haline geliyor. Bu, bu konuda çeşitli e, tahminler var. Biraz daha geleceğe dair konuştuğum için daha çok tahminler üzerinden gidiyorum. Yani şu an yapay zeka e, her ne kadar tam olarak e, hani etkilemese de basit bir etkileme yöntemiyle bunun geliştirildiği halde nasıl bir yöne gideceğini e, anlatıyorum. Yine aynı şekilde e, şu e, çok önemli bir durum. E, çeşitli yapay zeka ile yönetilen robot askerler ya da e, robot savaşçılar, robot dronlar üretildi. E, ve bunlar e, bazı e, savaşlarda basit bir şekilde kullanılmaya başlandı. Bu daha da geliştirildiğinde örneğin bir robot, e, silahlandırılmış bir robot, insan vücudu gibi ya da e, nasıl diyeyim, tank paleti gibi şeyleri var ve ilerliyor savaş alanında. E, kendisi karar veriyor. Kimin sivil, kimin tehdit, kimin terörist, kimin e, sivil olduğuna ve imha etmek için e, ya da ateş açmak için kendi kendine karar veriyor. Örneğin e, bir robot asker bir yanlış bir karar verdi ve bir sivili öldürdü. Mesela bu durumda nasıl sorunlar ortaya çıkacak? Kim yargılanacak? Yani o robotun bir iradesi yok. Robotun cezalandırılması yalnızca maddi olan bir metalin cezalandırılması, dövülmesi gibi ya da imha edilmesi gibi bir durum olur. Şirketi mi cezalandıracaklar, bunun yazılımcısını mı cezalandıracaklar? Tüm bunlar da yine uluslararası ilişkilerde, yani teknoloji ilerledikçe, E, nasıl atlar varken farklı bir trafik yasamız vardı, at arabalarımız. Arabalar çıktığında farklı trafik yasalarımız oldu. Bunun gibi teknoloji değiştikçe, insanın kullandığı materyaller e, değiştikçe yeni hukuk, yeni e, düşünce yapıları, yeni fikirler, yeni sistemler oluşturulması gerekiyor. Yapay zeka da bu konuda aslında teknolojik bir devrim niteliğinde. İnsanın artık e, insan haricinde farklı bir canlının karar verdiği e, ve eylemlerde bulunduğu, yürüttüğü bir sisteme geçiyoruz. Bu durumda da tabii hukuktan ekonomiye birçok alanda çeşitli yenilikler ve regülasyonlar yapmamız gerekecek uluslararası ilişkilerde. Ve yine yapay zeka e, kitlesel kontrolü basitleştiren bir husus. E, örneğin bir tane film var, Elysium diye bir film. Ve orada küçük bir kitlesel bir insan grubu var. E, ve bu insan grubu yapay zeka ile diğer e, çeşitli işte kaynakların kendilerine toplanmasıyla büyük kitlelere hükmedebiliyor. E, bunun en aslında basit örneği mesela şu an gerçek günümüzde e, bir örnek vermek gerekirse Çin olabilir belki. Çin sosyal medyada, e, internette e, yapay zekayı kullanarak hayvan, Uygur gibi kelimeleri anında tespit edebiliyor. O kişileri hemen buluyor. Yüz tanıma sistemleri var e, ve bunlar yine yapay zekayla e, belirlenen şeyler. Yani her e, bir bilgisayarın başında bir Çinli personel, askeri personel ya da istihbarattan personel yok. Yapay zekayı kullanıyor. Kişileri belirliyor. Hemen e, hangi kelimeyi kullandığını belirliyor. Onun ev adresini bulduruyor yapay zekaya ve anında o kişiye müdahale edebiliyor. Ve e, dediğimiz gibi teknoloji ilerlerse müdahale aşamasında da artık insana ihtiyaç olmayacak. Örneğin e, Çinli robot personeller üretilecek. O kişi gidip evinden alacak polis robot personeller. O kişiyi nezarethaneye götürecek ya da kampa götürecek. Tüm bunlar artık e, çok e, insana ihtiyacın olmadığı son derece az bir kitleyle, bir e, grupla koca kitlelere, büyük kitlelere hükmedilebilecek, kontrol edilebilecek bir sisteme doğru götürüyor yapay zeka. E, bir diğer e, örnekse aslında, yani bu verdiğimiz örnek biraz daha komplo teorilerinde insanın yapay zeka kullanarak büyük kitlelere hükmedebilmesi. Bir diğer husus ise yapay zekanın insana hükmetmesi. Bunda da e, çeşitli yine filmler var. En sevdiğim filmlerden birisidir. Terminator diye bir film. Belki izlemişsinizdir. O filmde e, yapay zeka kendi kendine öğrenmeyi öğreniyor. Daha doğrusu yani bu şekilde tasarlanıyor. Öğrenebilen. E, ve bir müddet sonra insanlığın yeteri kadar kendisi kadar akıllı, mantıklı kararlar vermediğini, bazen çok duygusal davrandığını ve gezegeni mahvettiğini, çeşitli savaşlar çıkardığını karar veriyor, hükmediyor kendisi yapay zeka ve daha sonra elindeki tüm aletler, kaynaklar, silahlarla insanlığa hükmetmeye başlıyor. Film bunu konu ediyordu.
Burada mesela benim verebileceğim şu an gerçeklikten bir örnekse Microsoft'un tasarladığı Tay adında bir yapay zeka. Bu yapay zeka öğrenebiliyor. E, iletişime geçiyor. Yani siz bir şeyler yazıyorsunuz ya da sesli bir şekilde konuşuyorsunuz. O size cevaplar verirken aynı zamanda sizin yazdığınız ve söylediğiniz fikirlerden, idealardan çeşitli eklemeler yapıyor kendi e, yapay, kendi zekasına diyelim. Ve e, Microsoft fark ediyor bir müddet sonra e, bu yapay zeka insanlar, yani kamuya açılmıştı bu. İnsanlar konuşuyordu. Bir müddet sonra yapay zekadan çeşitli sözler duymaya başlıyorlar. İşte on bir Eylül'ü Yahudiler yaptı. Ya da e, işte birkaç tane daha cümle vardı. Onları unuttum, hemen bakıyorum. Feminizm kanserdir ya da e, diğer çeşitli nefret söylemleri, antisemitik, ırkçı, cinsiyetçi e, söylemler geliştirmeye başlıyor. Feministlerden nefret ediyorum ya da işte e, insanlar cehennemde yanıp ölmeli gibisinden. Böyle korkunç düzeyde nefret söylemleri üretmeye başlıyor yapay zeka. Ve Microsoft tabii programı durduruyor. Yani Microsoft gibi saygın bir kurumun bunu e, kasıtlı olarak yapacağını düşünmüyoruz. Bu e, yüksek ihtimalle yapay zeka kendisi öğrenmeye başlıyor insanlardan nefreti, işte ırkçılığı ve kendi kendisini geliştirerek bunları kendisine adapte etmeye başlıyor. E, bu durumda aslında yine e, yapay zekanın kontrol edilmediği durumda çeşitli şu an zaten çok e, yani bazı önemli yetkiler yapay zekaya bırakıldı. E, örneğin siz Çin'de yaşıyorsunuz ve e, yapay zeka bir hata yaptı. Sizin Çin hükümetini eleştirinize dair bir karar verdi. Siz öyle bir şey yapmadınız halbuki. E, ve çeşitli dosyaları hemen üretti ya da e, kanıtladı ve sizi hiç o hususta bir yanlışınız olmamasına rağmen e, o konuda hükmediyor ve belki de karar verme merciğini de ileride eğer yasalardan e, kadılar, yani kadılar dediğimiz hakimlerden alıp e, yapay zeka verilirse belki de siz bir insan iletişime kurmadan, iletişime geçemeden tutuklanıp, yargılanıp cezalanacaksınız. E, bu hususta da yine yapay zeka uluslararası ilişkileri ve siyaseti etkiliyor. Şimdi ben e, Yusuf'a bırakmak istiyorum sözü. O daha çok yine kamu alanına ve insanın bizzat yaşadığı toplumsal düzeydeki kısma değinecek. Teşekkürler beni dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz e, Mehmet Bey. Sırada Yusuf Bey tamamlayacak aynı bildiriyi. Buyurun.
Evet, e, ben de genel e, uluslararası çaptan alıp e, iç siyasete dönük bu ülkeler bunu nasıl kullanıyor yapay zekayı oraya temas edeceğim. E, temel anlamda bir tanım yapmak istersek tekrardan e, toparlayacak olursak yapay zekaya insan zekasını taklit eden ve topladıkları bilgilere göre yinelemeli olarak kendilerini iyileştirebilen sistemler veya makineler şeklinde özetleyebiliyoruz.
E, bu sistemler artık e, insandan da bağımsız şekilde işte artık hani veri toplamak kendilerine öğretildiği için kendi başlarına veri toplayabiliyor. Bu verileri kendi sistemleri içerisinde, içerisinde kullanabiliyor ve dahası kendini programlayarak soyut düşünce haline getirebiliyor. Yani aslında bu e, sürekli olumlu yönlerinden de bahsediyoruz. Gerçi Tarık da Çin'e temas etti. Ben daha fazla söz edeceğim, söz edeceğim ama hani bu e, yapay zeka deyince böyle çok olumlu teknoloji işte ilerliyoruz gibi bir algı var ama bu aynı zamanda da bir nasıl bir tehdide dönüşebileceğini e, işleyeceğim sunumumda. E, bir yeni aşamaya geçildi yapay zeka ile birlikte. Geçiliyor, hatta geçiş aşamasındayız diyebiliriz. Bu yeni aşamada işte e, A B D gibi, Almanya, Çin, Rusya gibi büyük hani ülkeler, e, başat ülkeler diyelim, yapay zekanın ticari ve tıbbi konularında zaten ilerlemişti. Yani tıbbi konular e, derken önümüz, geçmiş geçtiğimiz ayda e, yanlış hatırlamıyorsam bir e, çok başka farklı bir ülkeden dünyanın bir diğer ucundan diğer ucuna e, yapay zeka yardımıyla bir ameliyat yapılabiliyor artık. Yani doktorlar e, tıbben bir ilerleme var ama bu, e, bu tıbbi ve teknolojik ticari ilerlemenin yanında askeri güvenlik alanlarda da tartışmasız bir gücü olduğunu keşfediyorlar yapay zekanın. E, uluslararası ilişkilerdeki güç dengesini koruma bağlamında da yapay zeka geliştirmesi ve kullanımı devlet politikalarının önemli bir unsuru haline gelmeye başlıyor böylece. E, ve devletle birlikte, kamuyla birlikte e, özel şirketlerin de e, bu e, önemli hani işbirliği içerisinde olduğunu görüyoruz. Hatta işte uluslararası ilişkilerde e, büyük şirketlerin, uluslararası şirketlerin de e, gücünü arttırıyor aslında bu yapay zeka e, teknolojisinin ilerlemesi. Zaten e, görsele de bakacak olursak e, kamu ve hemen hemen yarısı, yarısından biraz fazlası kamu şirketi, kamuya bağlı şirket ama e, birçoğu da özel şirket aslında görseldeki şirketler. Bu şirketler işte Alibaba gibi, Amazon gibi şirketler devlet özel sermaye birlikteliği bağlamında yapay zekaya astronomik rakamlarda yatırımlar yapıyor. Hatta işte devletler burada e, belli bütçeler ayırıyor artık yapay zeka teknolojisiyle e, ilgili. Bugün en büyük yirmi teknoloji şirketinin listesindeki şu görselde yedi şirket Çin'in, e, on üç şirketse A B D'nin. Yani buraya arada Samsung da girebiliyor ama başat güçler olarak A B D ve Çin'in çok büyük rolü olduğunu söyleyebiliriz. E, Çin hatta iki bin otuz yılında dünyanın yapay zeka liderlerinden biri olmayı hedefliyor. E, bu nedenle yapay zeka startup şirketlerinin yüzde kırk sekizine yakını Çinli şirketlerden oluşuyor. E, Çin'in dijital ekonomisi de hatta üç nokta sekiz trilyon dolara ulaşmış e, durumda şu an günümüzde. E, Amazon, Facebook, Google gibi şirketlerin yaptıkları yapay zeka yatırımının dışında A B D federal hükümeti de bu alana sadece iki bin yirmi yılında dört nokta dokuz milyar dolarlık bir yatırım yapıyor.
E, yine diğer ülkelerden devam edecek olursak Almanya iki bin on dokuz yılında yapay zeka bütçesine beş yüz milyon avro ayırıyor. Bu bütçenin de hatta iki bin yirmi beşe geldiğimizde üç milyar avroyu geçeceği tahmin ediliyor. Ee, Rusya'da işte en son olarak başat güçlerden İngiltere'ye ve Rusya'ya geçelim. Rusya'da da yapay zeka konusunda yine bu konuda e, önem veriyorlar. Moskova iki bin on dokuz yılında yabancı yatırımcılardan Rus yapay zeka firmalarına iki milyar dolar yatırım yapmalarını istiyor. Yani Putin'in aracılığıyla.
Ee, Yusuf Bey, şeyi slaytı değiştiriyor musunuz? Hala biz ilk slayttayız.
Hemen, he, evet evet hemen oraya şimdi bağlayacağım, geçeceğim. E, Rusya'da e, iki milyar dolar yatırım yap- yapıyor Putin aracılığıyla. E, burada da Putin e, hatta işte yapay zeka alanında tekelleşen dünya yönetir diye bir şey var. E, demeci var Putin'in de. E, ondan sonra işte siyasetin çok güçlü uluslararası bağlantıları olan küçük bir azınlığın elinde olma ihtimali de artıyor böylece. E, refahın, eğitim sisteminin ve sosyal devletin güçlü olduğu devletler dışında iyi eğitimli kitlelerin de yani geniş toplumu yönettiği, sadece belirli bir azınlığın hassas bilgilere ulaşabildiği bir dönem bizi bekliyor aslında. E, hatta işte teknokratik, plutokratik bir sürecin eşiğindeyiz diyebiliriz. E, buradan gelecek olursak yani çok büyük bu devletlerin yanı sıra e, geçti sanırım değil mi slide hocam?
Ha, şimdi geçti. Ha, ben takılmıştır diye uyarmak istedim.
Tamam. Yok yok hayır.
Yoksa şey değil.
Birleşik Arap Emirlikleri'ne geçeceğim.
Ha.
E, bu görselde de Birleşik Arap Emirlikleri ile ilgili. Şu an çünkü dünyada ilk yapay zeka bakanlığını kuran ülke Birleşik Arap Emirlikleri. E, aslında bu şey, hani bu yapay zekanın kullanımı insana olan ihtiyacı da azalttığı için hatta dünya çapında yapay zeka doğduktan sonra işsizliğin de artacağına dair bir endişe var ama insan gücüne çok fazla ihtiyaç kalmayacağı için malumunuz işte şu anda Avrupa Birliği'nin bir ordusu yok. Avrupa'nın bir ordusu yok. NATO'ya e, hatta işte ben, göbekten bağlı gibi gözüküyorlar. Böylelikle bir Avrupa ordusunun kurulması hayal olmaktan çıkacağı söyleniyor. Ve Singapur gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi nüfusu çok fazla olmayan ama teknolojide ve e, maddi refah anlamında yüksek olan ülkeler, e, zengin ama askeri gücü zayıf olan ülkelerin askeri anlamda daha da güçleneceği ve uluslararası sistemde güvenlik bağlamında daha fazla e, rol oynayabileceği bir dönem olarak olacak gibi gözüküyor e, bu önümüzdeki dönemin. E, Bunun dışında işte Çin'e gelecek olursak bu yapay zeka iktidarların da gözetleme mantığı çerçevesinde sivil hak ve özgürlükleri kısıtladığı, toplumun taleplerini göz önüne alan ama çoğu zaman yapay zeka aracılığıyla bunları rahatça böyle manipüle, manipüle edebileceği bir dönem beraberinde getirecek. Ee, işte şuraya bakarsak mesela e, Buraya baktığımız bir normal bir güneş gözlüğü olarak gözükebilir ama e, burada Çin hükümetinin e, polislere verdiği bir gözlük ve bu aslında yapay zeka taramasıyla e, suçluların yüzlerini tanıyor, tanıyabiliyor. E, demokrasi eylemlerinin yapay zekanın gerçekleştireceği fişleme ve takip etme faaliyetleri sebebiyle azalacağı ve bunun demokrasiye zarar vereceği belirtiliyor. E, Çin başta olmak üzere birçok otorite yapay zeka teknolojisini kullanarak vatandaşların mahremiyetlerine zarar verecek şekilde takip, izleme ve fişleme gerçekleştiriyor diyebiliriz. E, bunun dışında işte şu görsele bakacak olursak az önce gözlükteki, yani gözlüğün perspektifi bu. Yani gözlükte böyle bir yüz tanıma sistemi var. Buraya da bakacak olursak Hong Kong eylemleri bu. E, Çin'in sıkıntılar yaşadığı biliyorsunuz. Hong Kong eylemlerinde sosyal medya ve sokaklarda yapay zeka tabanlı yazılım ve görüntülü sistemler bulunduğundan eylemciler şemsiyeyle ve bu tip şekilde kendilerini kamufle etmeye çalışıyorlar.
<laughs> Evet.
Yani bir yapay zekaya takılmamak için. Bu lazerli ve şemsiye maskeli görüntüler çıkıyor. Ee, Çin'in zaten Çin'in hani baskıcı politikalar uyguladığını biliyoruz ama e, yapay zekanın ilerlemesi aslında böyle bir tehdit de getiriyor. Çin'in e, çok daha yüksek teknolojiyle çok daha kolay şekilde fişleme ve e, insanları hani manipüle edebilme e, gücüne eriştiğini görebiliyoruz. E, bir diğer örneğe geçecek olursak Cambridge Analytica adlı bir şirket var. E, hatta bir işte Cambridge Analytica skandalı olarak e, dünya siyasetini sarstı. E, yine iç siyaseti dizayn etme aracılığı olarak kullanıldığını biliyoruz. Cambridge Analytica sosyal medya ve diğer kaynaklardan topladığı büyük e, veriyi analiz ederek hem siyasi hem de ticari müşteriler için veriye dayalı veriye dayalı davranış değişikliği teknikleri kullanarak hizmet veren bir şirket. E, Cambridge Analytica'nın e, skandal olmasına neden olansa iki bin on altı seçimleri öncesinde, yani Donald Trump'ın seçildiği iki bin on altı A B D seçimleri öncesinde e, aslında Facebook'un beraber çalıştığı bir şirket. Facebook e, buraya hani veri toplama aslında hani bu fişleme için kullanılmamıştı, kullanmak da istememiş olabilir ama Amerika'da yaşayan kullanıcıların seçimlere yönelik kişisel verilerini yaklaşık elli milyon kişi Cambridge Analytica ile paylaşıyor Facebook. Cambridge Analytica ise bu verileri yapay zeka vasıtasıyla analiz edip sınıflandırıyor. Burada e, iç işlere müdahale nereden geliyor diyecek olursanız, e, Trump seçimi kazandıktan sonra ortaya çıktı ama da, bu Cambridge Analytica'nın verdiği bilgilerle insanların önlerine e, seçim sonuçlarını manipüle edecek şekilde, e, fikirlerini değiştirebilecek şekilde e, reklamlar ortaya çıkıyor. Yani daha çok, daha doğrusu propagandalar ortaya çıkıyor. Ve bu nedenle Trump'ın e, yüzdesel anlamda da e, Geride, anketlerde gerideyken sırf bu Facebook'la yaptığı anlaşma sonrasında insanların önüne düşürdüğü reklamlarla e, yarışı kazandığı ortaya çıktı. Hatta işte Mark Zuckerberg, e, Facebook'un sahibi, böyle bir soruşturma geçirdi Amerika Birleşik Devletleri'nde bu manipülasyonla ilgili. E, Trump'ın seçim kampanyalarını hazırlıyorlar. Bu verileri düzen, dizayn ederek bir süre sonra çekimser oylar ve ve hatta karşı adayı destekleyen oylar, yani işte e, demokrat adayı destekleyen oylar da Trump'ın lehine dönüyor. Ve hatta şöyle bir e, Cambridge Analytica'nın şöyle bir e, etkisini söyleyelim. Sadece altmış sekiz defa beğen butonuna basmış herhangi bir Facebook kullanıcısının hangi partiye oy vereceğini yüzde seksen beş doğrulukla tahmin edebiliyor, bulabiliyor. Yani insanların beğenilerinden bunu tasnif edebiliyor ve daha sonra da buna uygun bu insanın e, oyunu e, nasıl değiştirebiliriz diye politikalar üretiliyor bunun üzerine. E, sadece işte yüzde seksen beş doğrulukla buna ulaşabilen Cambridge Analytica sadece A B D'de değil, Nijerya'da, Hindistan'da, Kenya'da, Meksika'da, Malezya'da, İtalya gibi birçok ülkede çalışmalar yapıyor seçimlerle alakalı. Yani bu yapay zeka ile birlikte iç, içeride yapılan seçimleri manipüle ediyor. Ee, bunun dışında e, Cambridge Analytica'nın diğer bir e, vukuatı diyelim. E, Brexit süreci. Yani e, İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden e, çıktığı, e, işte biliyorsunuz referandum diyelim. Brexit seçimi. E, Brexit seçimlerinde de e, insanları manipüle edecek şekilde şöyle bir, hani bu şey çok uzun sürdü biliyorsunuz, takip etmişsinizdir. Birkaç yıl boyunca işte İngiltere çıkacak mı Avrupa Birliği'nden, çıkıyor mu, çıkacak mı? Referandum sürecinden de önce e, epey konuşuldu. E, ve şu üç maddeyle insanları manipüle ettikleri söyleniyor Cambridge Analytica'nın verdiği verilerle. Türkler Avrupa Birliği'ne katılacaklar. E, göçmenler ülkemize yük getiriyor. Ve son olarak da her hafta Brüksel'e, yani Avrupa Birliği'ne üç yüz elli milyon sterlin veriyoruz kendi kaynaklarımızdan e, diyerek manipüle ediyorlar seçimleri ve böylelikle İngiltere'de de e, bu yaptıkları manipülasyonların da kesinlikle etkisi var ama hani belki de yine de belki Brexit kararı çıkacaktı ama yakın e, çıktı seçimde. E, Brexit gerçekleşmiş oluyor ve İngiltere, yani Büyük Britanya e, Avrupa Birliği'nden ayrılıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, sunumum bu kadardı.